Soroko Pikachu oturdu buraya.
Aa, set banlı.
Evet.
Benim oğlum sakattır.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Ama ben ne alacağım ya?
Ben diyordum Midudir mi yapsam, set mi yapsam, ikisini de banlamış takım.
<laughs>
Takım.
Gerçekten takım.
<laughs>
Ya gel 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 gel.
Ama Serkan abi yok.
Bak Doğucu şimdi skill atacak. Tamam. İçime girme ama birimizi. Nereye gitsem adam o tarafa geliyor. Allah Allah.
Lan ben sana mı bakıyorum oğlum?
Tövbe bismillah.
Ben minyondan başka bir şeye bakmıyorum. Boş
Güzel.
Uy.
konuşma ya.
Abi.
Ne olur kes.
Abi.
<laughs>
W'm var, ben önceden geri çıkıyorum. Sen yakalansan bile basarım, şifa da var.
Ah!
W açtın mı sen? Ha tamam.
Evet, az önceki sahne kameralarımıza yansıdı.
Ha.
Ya kardeşim çekme çekme ya.
<laughs>
<laughs>
Report my jungle. Lütfen.
Güzel kafasına yedi.
Vayne'e kill verdi.
Aman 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 aman.
Ben altına yağ atabilirim istersen, böyle bir anlık anlık bir şey yapacağım dersen. Ona haber ver ama ben altına E'yi bırakayım.
Hallet, sen hallet, ben onu hallederim ya. Sen yap.
Uf, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Tamam, dur attı, özürlü.
Çok iyisin.
Tamam.
Abi çok iyi olmam az önceki hareketi telafi ettirmiyor ki.
Bu hareket ettirdi.
Tutsaydı dehşet bir hasar bırak.
<laughs>
Kerem o nasıl bir girişti ya öyle?
Kanka Pink var ya, o biraz şey yapıyor beni.
Ha tamam.
Direkt EQ atayım, slow'la W vereyim dedim ya.
Ne yaptın lan?
Kardeşim asistinizi aldınız.
E'sini buraya atarsa alırız.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Flash yok, flash yok. E'si var bir tek.
Çok iyisin. Kes Arda onu. Evet.
Tala tala.
Tamam.
Aa, sıçtım sıçtım sıçtım.
Atıyorum ultiyi.
Geldim bu arada. Tamam.
Canım full Arda. Ne bastım lan orada ya, anasını satayım. Oo, ben yine sıçtım. Tam sıçmadım.
Kaçamazsın buraya gel.
Arda'ya geliyor.
Abi hiç atmasaydın.
Arda W'm var, W'm var, devam et. Devam et.
Hiç gerek.
Sıçın.
Lux da geliyor olabilir, dikkat edin.
Bekle, aim gelsin. Yasuo'nun ultisi var, benim yok. O yüzden biraz şey oynamalıyız.
Kha'Zix topside'a geliyor.
Lux da geliyor olabilir, dikkat edin.
Kesemez Kha'Zix beni.
Bak geliyor olabilir.
Canım full. Şey gün ateşi de.
E attım oraya.
Lux burada, burada bakın.
Dikkat et.
Geliyorum bir de.
Alameti alalım mı?
Bas canını.
Mid'e bir bakayım.
Biraz can basıyorum ben, bekle. Bana oynamazsa ben senin canını basacağım.
Beyler Kha'Zix de geliyor. Geldim sen.
Ha, Kha'Zix.
Amına koyayım, ne oldu? Sikkırı.
Kha'Zix burada.
Helal.
Ben böyle oynadım mı? Bak Ace'ini bana saklıyor. Tamam şimdi hiçbir şey olmaz Arda, ölmeyeceksin.
Güzel.
Amına koyayım öleceksin lan Arda.
Helal.
Tamam, benim bu saatten sonra beni kesemez.
Beyler.
Yanlış kişiye can bastım.
Tamam.
Tamam çıktım.
Kerem.
Yo yo, ben base atacağım.
Aa lan şşt lan.
Tamam.
Sülo tut lan, çekiyor lan. Oo Sülo nasıl
Abi
Ana o nasıl bir çarp ya?
verdin lan onu?
Vallahi söylesi bir çarp ha.
İşte sen düşün öyle bir işte.
çok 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 sövmeyin de sövün ya.
<laughs>
O
Çok sövmeyin ya.
adam dedi ki dur kardeşim dur bir
Evet.
Adam Burstlar
yardım edeyim biraz.
Oo, kayıcılığını çaldım adamın.
zannetti. Evet. Bu neyden biliyor musun?
Mal oldu mal oldu Arda. Ya Arda beni böyle bırakma.
Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadan da...
Vayne ulti bariyeri yok.
Ha gel arkadan tamam.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Gelirsem mid tower gidecek.
Geldim buradan.
Arda ultim de var. Ultim var Serkan. Serkan ölmeyeyim.
Dur.
Dostlar yetişemiyorum şu an adamlara.
Dur bir.
Serkan!
O adamlar şey yaptı.
Geliyorum.
Lan sus bir lan.
Geliyorum topa. Yasuo yok.
Oğlum ne çok konuşuyor bu çocuk ya.
Bot, bot Yasuo yok.
Serkan dedim ya, ne dedim?
Yok.
Oha!
Ala elimden geleni götüne koydum, daha ne yapayım?
<laughs> Ya salak. Dur Kha'Zix'le uğraşmaktan.
Üzerine olmuş.
Helal.
Ya
Bak Yasuo Lux şeye doğru gidiyor. Yerlere doğru gidiyor. Nereye gittiklerini bilmiyorum.
kanka buradan geri gideceğim.
Kanka bana vurmuyor bunu. Tam vuruyorlar. Lafımı geri aldım. Allah belanızı versin.
Bak Yasuo Lux'ı görün burada.
Gördük. Devam.
Ya Arda nasıl bu kadar free kasılıyorsun ya harbiden.
Gayet iyi. Oğlum beni yere düşürün.
Amına koyayım. Ben AD carry oynarım, mid oynarım tamam mı? Bana hiç böyle support gelmez. Hayır çocuk ne ultiyi tutturdu, ne Q'yu tutturdu, ne W'yu tutturdu ama canı full.
Her şeyi tutturdum, her şeyi.
Gördük gördük.
Ne gördük oğlum? Görmemişsin işte.
Tutturma o. Zaten en önemlisi ulti.
Tuttu oğlum her şey.
Gerisi olabilir.
Tam tuttu ulti.
Keser miyiz tutarsan?
Keseriz.
Nasıl tuttu ya?
Keseriz.
Ye Q'yu.
Allah
Oğlum ben adama tutturmak istediğim kim söyledi?
Tamam.
Ben hedefimi layıkıyla yerine getirdim.
Allah. Ben bakayım.
Galiba.
Dur. Helal lan. Oo. Canım da eksilmedi Arda, ben o yüzden basmıyorum şu anda.
Tabii.
Geç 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 geç.
Oynarız Kerem abi. Ben taklamayayım. Geldim.
Geliyorum.
Kaçma geri ya. Kaçma ya.
Döneceğim döneceğim döneceğim.
Oyna oyna oyna. Mal mal sana vuruyor amına koyayım. Sana vursun, sana vursun, çok iyi.
Geliyorum.
Al bir tane daha. Oo.
Ana.
<gasps>
Allah.
Gel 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 gel.
Hadi be, yetişebilir miyim ya?
Ultim var, ultim var, ultim var.
Yetiş.
Dur bakalım.
At bas ultiyi. Geldik.
Ah be.
Olsun ya, yine güzel kovaladı beni hayvanlar.
Beyler koşun koşun. Ölmeyiz.
Bayağı dilendi adamlar bu.
Biri var kanka.
Görüyorum.
Kha'Zix var şurada.
Beyler ben de yürümekteyim, haberiniz olsun.
Aynen onu kes söyleyi.
Aa, ben şeyliyim sandım.
Ben de şu can basayım.
Uy.
Helal olsun.
Kanka bana can bas.
Gel basıyorum.
Soraka'ya doğru sıçrattım.
Sen anlamıyorsun ki. Ben adamlar sürekli sana hasar vurduğu için sen sanki basmıyormuşum gibi geliyor.
Hayır ben ölüyordum oğlum sana sıçratmasaydım.
Hayır oğlum ben yetiştim zaten her türlü orada. Hani bir saniye geç kalsam da ölmezdim.
Ben öyle şey. Bak Smith'te ne yapıyor?
Zınk.
Helal.
Ben de.
Ama ulti basacak gerçek vallahi.
Buradayım.
Sıkıntı yok. Ne yapıyor?
Tuttum. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Şöyle işin içine girdim. Beyler ne haber?
Zeki kardeşimiz ben. Zeki kardeşimiz Kha'Zix.
Bana vuruyor.
Allah Allah. Adamlar Yunus
Ananı sikeyim.
Ben o bir refleksleri bir kes ya. Arda buradan çıksak mı?
Refleks diyor ya. Allah Allah. Gel Arda can basayım.
Allah Allah.
Çıkalım.
Ulan benim AD carry'm ne güzel oynuyor ya. Bastım sana devam.
Bak ne güzel basıyorsun sen öyle.
Aman. Beni bırak beni oğlum. Bırak yo, benim bir değerim yok.
Sıkıntı yok. Ulti attırmadım zaten. Adamım ya. Al. Sana var ya dayayıp düşeceğim canı da bana da dövüşüyorlar biliyor musun ya vallahi.
Lan.
Bir tane de kolsuz var burada.
Aa, Allah beni kahretsin ya.
<laughs>
Otomatik saldırım kapalıymış. Otomatik saldırım kapalıymış.
Gayet iyi, güzel şeydi. Beğendim.
Three.
Abi ben yakalıyorum, çift kapatıyorum diyeceğim de bir Lux mı var?
Geliyoruz buradan. Tamam sen onu hallettin.
Arkandayız, arkandayız.
Ben Lux'a gittim.
Ben sana bir kere can basayım da ya. Asist gelsin. Biri de alırım ha.
Allah. Basmadan duramıyor mübarek ya.
Arda dursana.
3 vuruş attım ona.
Değil mi Serkan?
Ne?
Allah diyorum, basmadan duramıyor.
Çocuk manyak ya. Ben o çocuğa artık hiçbir şey demek istemiyorum. Çocuğun beyni hava alıyor gibi aynı.
Hadi bitirmeyelim ya.
Ananın seni
Ben full zırh olmak istiyorum. Kaç göreceğim?
Değil mi? İyi ya, mutlu var. Dalmış.
niye bu kadar üzerime oynanıyor? Oynanıyor final.
Bilmem artık bırakasım geliyor seni.
Babalar firar. Saat 200 milyar duruyorlar komplo.
Ölmeni izlesim geliyor.
Zaten daha demin öyle yapmadım mı? Ben kendi şeylerimle çıktım. Base atıyor. Canını fullledim, base atıyor. Serkan abi bırakın
900
Var mı?
bırak bırak bırak.
900 zırhım var şu an.
Belli değil.
Serkan abi bıraksana bırak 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 Serkan abi.
Bitti oyun ya. Dur çıkalım da tutsunlar.
Saat 200 milyar duruyorlar komplo.
900 zırh mı? Çok iyi.
Ha, iki item bitmemişti ya.
Baba sürer moto. Ben AD Kerim'i honorladım ya Lucian'ı. Vallahi iyi oynadık. 10. dakikadan sonra hiç görmedim.
Ne diyor?
AD carry'mi onurladım diyor. 10. dakikadan sonra hiç görmedim. Çok iyi oynadık diyor.
Çok doğru söylüyor. Yani ilk defa doğru söylüyor çocuk.
KDA'da eline vermişim zaten.
Ben jungle'a honor attım ya. Top'ta çok güzel hareketler yaptı.
Botta da yaptı. De yaptı. <laughs> Ejder'de de yaptı. Sorgulamayın dedi. Sorgulamıyoruz.
Ben de o yüzden jungle'a verdim.